Ben düşersem Almanya yok olur demiş Hitler. Almanya yok olmadı. Ben gittiğimde kapitalistler sizi kör kedi yavruları gibi boğacak demiş Stalin. Orada duruyor, kimse boğmuyor. Beni azlederseniz piyasalar çöker, herkes yoksullaşır demiş Trump. Bir şey olmadı. Biri de bir şey demiş. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiş.